Bey dedim, biraz şaşırdım ama böyle. <laughs> Evet, sevgili kadınlar, sevgili dostlar, yoldaşlar, arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepimiz, hepiniz hoş geldiniz ama uzaklardan gelen, Fransa'dan gelen yoldaş Eduard, özellikle o hoş geldi, sefalar getirdi. İyi ki geldi. Çok güzel bir sunum yaptı, lezzetli bir sunum yaptı. Tabii Doğan abi bu lezzete lezzet kattı. İkisinin de ağzına, yüreğine sağlık. Şimdi öncelikle teşekkür etmek lazım İDOP'a. Çok anlamlı bir iş yapıyor. Fikri Sönmez'i unutmuyor, unutturmuyor. Fatsa Fikri'yi unutmuyor, unutturmuyor. Bu oldukça önemli, anlamlı. Yönetim kuruluna, başkana, sevgili başkanımıza hepsine ayrı ayrı teşekkürler. Maltepe Belediyesi bize ev sahipliği yaptı. Yoldaş, dost, arkadaşlarımız var burada. Tek tek say saymaya gerek yok. Onlar da bu ev sahipliğinden dolayı teşekkür hak ediyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, şimdi katılım iyi gerçekten buraya baktığımızda. Ee, bugün pazar günü bu salon hemen hemen dolmuş gibi. Ben de Sırrı Süreyya Önder yoldaşı sonsuzluğa uğurlama yolculuğundan geldim. Çok kalabalıktı, muhteşem bir kalabalık vardı. Çok arkadaş gördüm buraya gelmeyi düşünen ama gelemeyen. Yani fazlasıyla dolu dolu daha fazla bir etkinlik olacaktı. Fakat maalesef bugün Sırrı yoldaşı kaybetmenin hüznünü, acısını yaşadık. Gerçekten başka bir insandı. Onu ifade etmek gerekiyor. Bir barış insanıydı, dost insandı. Bu coğrafyanın kadim kültürlerini, kimliklerini kavramış, içselleştirmiş ve onu mizahla yoğurmuş bir insandı. Direngen bir insandı. on iki Eylül zindanlarında direnişin, mücadelenin içerisinden gelmiş bir insandı ve yine direnişçiliğini mizahla yoğurabilen bir insanımızdı. Ve yine sahici bir insandı, doğrusunu söylemek gerekirse. Belki Sırrı nasıl bir insandı dersek sahici bir insandı diyebiliriz. Kendi eleştirilerinin zayıflıklarının da farkında olan, kendini de eleştirebilen bir insandı. Şimdi o tabii herkes savaşarak ölür. Sırrı barış için öldü. Gerçekten kalbi dayanamadı. Fakat hani ölümü yaşıyoruz, fazla bir şey söylemiyoruz ama Sırrı'nın kalbinin durmasında şu an onunla barış görüşmesi yapan bu iktidarın, bu Erdoğanların, Bahçelilerin hiçbir payı yok. Birinci çözüm sürecinde Sürecin aktörü yaptılar. Süreç bozuldu. Bozdular, Sırrı Süreyya Önder'i cezaevine mahkum ettiler. Dünyanın hiçbir ülkesinde bir devlet bir süreci örgütlemeye çalışan, tırnak içinde ara bulucu yaptığı bir insanı cezalandırmaz, korur. Ama Türkiye'de maalesef onun bedelini Sırrı Süreyya Önder ödedi. Ama yine de hayır demedi, yeni bir sürecin içerisine de girdi. Şimdi terörsüz Türkiye diyorlar, desinler biz terör istemiyoruz. Hep burjuvazi önce silahını çekiyor bize. Biz hiçbir zaman şiddetten yana olmadık. Ama terörsüz Türkiye deyip demokratik Türkiye demeyenlere şunu söylemek istiyoruz. Evet, biz barış istiyoruz ama aynı zamanda demokrasi de istiyoruz. Barışsız bir, demokrasisiz bir barış asla olamaz. Hem eşitlik istiyoruz hem de özgürlük istiyoruz. Bunun bilinmesi gerekiyor. Yine bugün başka bir olayla karşı karşıya kaldık. Üzücü bir olayla karşı karşıya kaldık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sevgili Genel Başkanı Özgür Özel'e yumruklu bir saldırı gerçekleşti. Bu saldırı hepimiz arkadaşlar. Bunu biz öyle görüyoruz. Bu on dokuz Mart'ta Saraçhane'de açığa çıkan Birleşik Halk Hareketi'ne vurulmuş bir yumruktur. Biz öyle görüyoruz ve kendimize vurulmuş bir yumruk olarak görüyoruz. Çünkü ya hep beraber ya hiçbirimiz. O yüzden Özgür Özel'e de geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletiyoruz. Tabii burada Fatsa fikri derken Sedat abimi anmadan geçemem. Sedat abiye değinmeden geçemem. Karadeniz'e çok emeği var. O emeğin ürünü bir insanım ben, onu söyleyeyim. Biliyorsunuz benim öykümü. Sedat abilerin sayesinde aranızdayım. İmam Hatip'te okuyan, koyu Adalet Partili bir babanın oğluyken Fatsa'yı gördüm, tanıdım Tercüman Gazetesi'nde anti propagandalarla ve ondan sonra devrimcilere ısındım. Fatsa beni devrimci yaptı, Siz beni buraya taşıdı. Aslında Fatsa fikridir beni devrimci yapan. Belki Fatsa olmasaydı devrimci olamayacaktım. Sedat abi Karadeniz'e ve Fatsa'ya çok emeği olan, aslında hem pratiğinde hem teorisinde hem fikrinde bir usta isimdi. Onu da Ocak ayında kaybettik. Benim de ona sözümdür. Bundan sonra Sedat abi merak etme, ben senin sesin ve soluğun olacağım. Onun için onun anısına da konuştuğumu bilmenizi isterim. <clears throat> Şimdi sevgili arkadaşlar, kırk kırk beş yıl geçmiş, biz hala daha Fatsa'yı konuşuyoruz. Millet de bize diyor ki bazen, ya ne kırk yıl öncesine gidiyorsunuz, Fatsa, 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 başka bir şey demiyorsunuz, diyemiyorsunuz. Bir açıdan doğru, evet. Yani Fatsa'yı aşamadık. Fatsa'nın üstüne bir şey koyamadık. Neden Fatsa? Neden bugün tekrar Fatsa? Fatsa'ya bakmamız lazım. Fatsa'yı ele alamam, ele alabilmemiz lazım. Ele almamız gerekiyor. Yani çok onurlu bir tarih, bir mücadeleci tarih. Elbette onu hatırlamak iyi bir şeydir. Hatırlatmak iyi bir şeydir. Unutmamak iyi bir şeydir. Unutturmamak iyi bir şeydir. Unutturmamamız lazım. Evet, Fatsa Fikri. Fikri Sönmez. altmışlı yılların Türkiye İşçi Partisi ile başlayan, Fındık'ta sömürüye son mitingleriyle büyüyen, Kızıldere'de mahirlerle yükselen, onlarla yükselen, on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuzda devrimci bir yolun bağımsız belediye başkanı ve dokuz ay boyunca süren küçük bir Fatsa komünü ile taçlanan devrimci bir yaşam. on bir Temmuz bin dokuz yüz seksen nokta operasyonuyla başlayan acı dolu, işkence dolu bir yaşam. on iki Eylül zindanlarıyla, zulmüyle süren beş Mayıs bin dokuz yüz seksen beşte Amasya Kapalı Cezaevinde kalbi duran bir yaşam. İşte Fatsa Fikri böyle bir yaşam. Elbette böyle bir tarihi ve böyle bir yaşamı unutmamak, unutturmamak, hatırlamak, hatırlatmak lazım. Çünkü hatırlamak ve hatırlatmak da devrimciliğin bir parçasıdır. O da devrimciliğe içkin bir kavramdır, hatırlamak ve hatırlatmak. Ama dünden bugüne Fatsa Fikri'yi güncel kılan, anlamlı kılan, değerli kılan nedir? Bugün bunun üzerine konuşmamız gerekiyor. Anlamı, güncelliği ve değeri Fikri Sönmez'in o meşhur sözünde saklıdır sevgili arkadaşlar. O meşhur sözü şudur: Ben ne yaptımsa halkım için, halkımla birlikte yaptım. İşin sırrı, hani Doğan abi söylüyor ya, işin sırrı nedir? İşin sırrı budur. Fatsa'nın sırrı, Fatsa'nın fikri, farkı budur sevgili arkadaşlar. Bu söz devrimci bir yerel yönetim ve devrimci bir siyasetin özüdür. Sadece halk için değil, bu çok önemlidir. Herkes yaptığı işi halk için yaptığını söyler ama mesele sadece halk için yapmak değildir. Halkla beraber yapabilmektir. İşin esası budur. Ve dayandığı temel anlayış şudur. Devrimci bir Siyaseti burjuva siyasetinden ayıran temel ayraç şudur sevgili arkadaşlar. Devrimciler halkı nasıl yönetirim demez. Halk nasıl yönetir der. Ona kafa yorar. O yüzden halkı nasıl yönetirim değil, halk nasıl yönetir anlayışı Fatsa fikrinin dayandığı bir anlayıştır. Devrimci bir anlayıştır. Bir kişiye, bir başkana veya uzmanlara veya seçkinlere daralan bir yerel yönetim değil, halka dayanan, halka işleyen, on bir mahallede kurulan mahalle komiteleriyle halkı söz, yetki, karar ve iktidar sahibi yapan bir anlayıştır Fatsa. Bu anlayış, bunu hiç abartmadan söylüyorum, o yetmiş dokuzlu yılların içerisinde, o koşul, o dünyanın koşulları ve Türkiye'nin koşulları içerisinde burjuva demokrasi anlayışından, temsili demokrasi anlayışından, parlamenter demokrasi anlayışından ve aynı zamanda var olan sosyalizmlerin bürokratik sosyalizm anlayışlarından da kopuştu. Fatsa bir kopuştu. Elbette bin sekiz yüz yetmiş birin Paris Komünü ile kıyaslanamaz. Ama inanın sevgili arkadaşlar, bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü'ne bir selamdı. Ve yine elbette bin dokuz yüz on yedi on dokuz Ekim devriminde filizlenen ve devrimin esası olan fakat devrim sonrası tasfiye edilen, sönümlendirilen işçi köylü sohbetlerine de bir selamdı Fatsa. Fatsa böyle bir fikre dayanıyordu. Fatsa e, fikri, Fatsa demokrasisini bugün güncel kılan bu özelliğidir. Ve bugün bu meseleye burada o gelenekten gelmeyen insanlar var. O dünyanın o dönemin içerisinde yaptığımız tartışmaları bir kenara koyalım. O gelenekten gelenler olarak bizler de Fatsa'yı tek elimize almadan, Fatsa'yı bütün devrimcilerin, demokratların, yurtseverlerin bugün üzerinde gelişebileceği ve güçlenebileceği bir önemli devrimci deneyim olarak paylaşalım, yaygınlaştıralım ve güçlendirelim. Çünkü Fatsa hala da siyasal özü, felsefesi, siyaset yöntemiyle birlikte aşılamayan, aşılamayan bir pratik olarak hala da bir yıldız gibi var olmaya devam eden önemli bir pusuladır sevgili arkadaşlar. Nasıl bir pusula? Bakın söylendi, emperyalist kapitalist sistem krizde, çöküşte.
Bir uygarlık kriziyle bizi yüz yüze bıraktı. İnsanlığın ve doğanın yok oluşuyla yüz yüzeyiz, karşı karşıyayız. Bize başka bir uygarlık lazım, bir dayanışma uygarlığı lazım. Çok boyutlu bir kriz var. Ekonomik, sosyal, siyasal, kültürel, ahlaki, ekolojik, manevi ne derseniz deyin. Bu krizin bir boyutu da demokrasi boyutu. Demokrasinin de krizi var. Temsili demokrasinin krizi var. Liberal demokrasinin krizi var. Ve bu krizin içerisinden gelen yanıt olarak yükselen bir faşizm var. Ve yine bizim ülkemizde, Türkiye'de bir başkanlık sistemi diye ifadesini bulan, işte az önce Eduard yoldaşın Fransa Cumhuriyeti'nden söz etti. Yargı, yasama, yürütme, kuvvetler ayrılığına dayanan bir burjuva demokrasisinden söz etti. Fakat biz bundan da uzağız. Yargı, yürütme ve yasamanın tek elde toplandığı, tekelcileştiği, aslında bir sivil diktatörlük olarak tanımlayabileceğimiz bir rejimle yaşamaktayız sevgili arkadaşlar. İşte Fatsa fikri hem dünyada yaşanan bu demokrasi krizine hem de ülkemizde yaşadığı, yaşanılan bu ucube başkanlık rejimine karşı bin dokuz yüz yetmişli yıllardan verilen, bugün de geçerli olan devrimci bir yanıttır. Devrimci bir yanıt olarak görülmelidir sevgili arkadaşlar. Mevcut demokrasi anlayışı, liberal demokrasi anlayışı, temsili demokrasi anlayışı, burjuva demokrasi anlayışı esasen en önemli karakteristik özelliği yabancılaşmadır. Yabancılaşma üretir. Yani insan özne değildir, insan nesnedir. İnsanı edilgen kılar, pasif kılar. İşte biz de tek adam, her şeyi o bilir, her şeyi o yapar, her şeyi o söyler. Halk bilmez, halk yönetemez. İşte böyle bir anlayış yabancılaşma üretir. Yönetenler bir yerde, yönetilenler bir yerde. Fatsa fikri işte bu yönüyle yabancılaşmayı aşan, halkı özne kılan, siyaseti toplumsallaştıran, halklaştıran, halkın kendi örgütliliğiyle kendi geleceği kurmasını ilke edinen bir doğrudan demokrasi örneğidir. Fatsa ama sadece bir yerel yönetim anlayışı da değildir arkadaşlar. Şimdi biz istesek de elbette ki Hozat Belediye Başkanım burada. Elbette uğraşıyoruz, Fatsa fikriden esinleniyoruz ama istesek de bugünün Türkiye'sinde Fatsa fikri gibi bir Hozat yaratamayız. Bunun nesnelliği var. Bunun bir e, konjonktürle Mekanla, zamanla ilintisi var. Yükselen bir sosyalizm dalgasının içerisinde ortaya çıkan bir pratikti ve sadece yerel yönetim değildi. Fatsa aynı zamanda bir sosyalizm ve devrim anlayışıydı sevgili arkadaşlar. Bu anlayışın temel dayanağı, işte burası önemli, direniş komiteleri anlayışıydı. Bundan Doğan abi söz etti. Direniş komitelerini anlamadan Fatsa fikri anlayamayız. Onu net olarak görmemiz gerekiyor. Çünkü direniş komiteleri sadece faşist saldırılar karşısında direniş organı değil, aynı zamanda geleceğin iktidar nüvelerini bugünden yeşertmekti. Yarını bugünden kurmaktı. Sadece Fatsa fikri anlamak açısından değil sevgili arkadaşlar. Bugün çok çeşitli örgütsel sorunlarla yüz yüzeyiz. Mücadele sorunlarıyla yüz yüzeyiz. Çalışma tarzı sorunlarıyla yüz yüzeyiz. Halkla yeterli ilişki kuramama sorunlarıyla yüz yüzeyiz. Yüz yüzeyiz, yüz yüzeyiz. Birçok sorunda yüz yüzeyiz. Örgütlenmeye dair. Gerçekten sevgili arkadaşlar, bu sorunları aşabilmemizin yolu da inanarak ve içten söylüyorum, direniş komiteleri anlayışına yeniden bakmaktan geçiyor. Direniş komiteleri anlayışını yeniden güncellemekten geçiyor. Bunu anlarsak direniş komiteleri anlayışını yirmi birinci yüzyılın ruhuna uygun bir biçimde güncelleyebilir ve içselleştirebilirsek biz Fatsaları aşabiliriz, aşabileceğimize inanıyorum. Biraz son konuşmacı olduğum için topluyorum, biraz uzattım ama az kaldı sabrınıza sığınarak. Fatsa fikrinin o zaman devrimci ilkelerine, bu ilkeleri biraz daha somutlayarak yürütelim tartışmayı. Birinci, birincisi şu arkadaşlar, devrimciler siyaseti, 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 siyaseti ortadan kaldırmak için yaparlar. Yani bu önemlidir. Yani devrimci siyaset yöneten yönetilen ayrımını bugünden aşmayı önüne koymaktır, koyabilmeyi bilmektir. Herkesi siyasetin öznesi yapabilmektir. Devrimci siyaset budur. Devrimcilik yarını bugünden kurabilmektir. İşte direniş komiteleri anlayışı. Devrim hemen şimdi diyebilmektir. Devrimin güzelliklerini gelecek günlere havale etmek değil, bugünden inşa edebilmektir. Gelecek güzel dünyanın değerlerini kendi kişiliğimizde somutlayabilmektir. Bakın direniş komiteleri anlayışı, bir direniş komiteli broşüründen okuyorum. Çok önemli. Şöyle bir düşünün.
Yani düşünün ve bunun ne kadar doğru bir yöntem ve tarz olduğunu zaten anlamış olacağız. Diyor ki devrimciler gelecek yeni toplumun öncüleridir. Bugünkü her yönüyle çürümüş, bireysel çıkarlar temelinde yükselen toplumsal sisteme karşı yepyeni bir toplumun, yepyeni bir insan ilişkileri sisteminin öncüleridir. Devrimin propagandası bir anlamda bu yeni toplumsal ilişkiler düzeninin kitlelere açıklanmasıdır da devrim mücadelesi, burası çok önemli, bugünkü düzenin sınırsız kötülüklerine karşı gelecek günlerin sınırsız güzelliklerine metiyelerden ibaret olamaz. Bugün devrim için savaşırken bir yandan da kolektiflik temeli üzerine kurulu, kurulu olan yeni yaşam tarzını, devrimci yaşam tarzını nasıl kendimizde somutlamak durumundaysak, halkla ilişkilerimizin ileri bir konumda olduğu bölgelerde de aynı şekilde bu yeni toplumsal ilişkilere ait unsurların yeşerip gelişmesi için çalışılması gerekir. Yani devrimi bugünden kurmak, devrim hemen şimdi diyebilmek. Ve gelecek güzel günleri, bunu Doğan abi söylüyor, ben de ondan esinlenerek söylüyorum, ondan öğrendim, onu söyleyeyim. Gelecek günleri anlatmak değil, yapmak, yaparak göstermek. Örnekler sözlerden değerlidir. Ne kadar anlatırsan anlat. Örnek, örnek, örnek. Örnek kişilikler, örnek ilişkiler, örnek pratikler, örnekler. İşte biz niye Fatsa'yı konuşuyoruz? kırk kırk beş, kırk beş yıl geçmiş. Çünkü Fatsa örnek olduğu için konuşuyoruz. Veya bugün gençler ODTÜ Ö T K'yı niye konuşuyor? Örnek olduğu için konuşuyor. Veya bir işçi sınıfı dalgası geldiğinde inanın eminim yeraltı Maden-İş'in iş yeri komite ve konseylerini konuşmak zorunda kalacak. Çünkü örnekler, örnekler sözlerden bu manada değerlidir. Ve devrimcilik ideolojiyle hayat arasında bir bütünlüktür, tutarlılıktır. Hayatımız ayrı, ideolojimiz ayrı olamaz. İdeolojimize uygun hayatlarımızın olması gerekiyor. Hem toplumcu olacağız, hem bireyci bir hayat süreceğiz ve inandırıcı olacağız. Bu mümkün müdür? Kim inanır? Ve bencil bireyci olmamak, kolektif üretim, kolektif sorumluluk, kolektif yönetim elbette. Ama aynı zamanda kolektivizm içinde de erimemek, kolektivizm içerisinde zengin, yaratıcı bireyler olabilmek, bu manada zengin birey olabilmek kolektivizm içerisinde bu da oldukça önemlidir. Ve Che Guevara'nın dediği gibi bir devrimcinin en güçlü duyguları sevgidir ve sevgiye dayalı ilişkiler kurabilmek, insanı, doğayı, halkı karşılıksız sevebilmek, dayanışmacı yeni bir insan e, olabilmek.
Monoloğa değil, diyaloğa önem vermek. Bu devrimci pedagogların en önemli felsefesidir. Diyalog sevmeyi, anlamayı içerir, kavramayı içerir. Anlarsak, kavrarsak sevebiliriz. Anlamazsak, kavramazsak sevemeyiz. Ve diyalog alçak gönüllü olmayı gerektirir. Çünkü devrimcilik alçak gönüllü olabilmektir. Ve şunu da ifade etmemiz gerekiyor, şunu da bilmemiz gerekiyor. Devrimi, bütün devrimler öyledir. İnsanlar insanlıklarını geliştirebilmek için yapmışlardır. Nasuh abinin dediği gibi devrimcilik insanın insanlığa sahip çıkması olduğunu bilmektir. Devrimcilik, yine bir abimize atfen söyleyeyim, devrimcilik ne güzel şey be kardeşim diyebilmektir. Fatsa fikri tabii dünden bugüne ve bugün elbette aynı biçimiyle yaşanmaz, tekrar edilemez. Bu mümkün değil. Aynı ırmakta iki kere yüzülmez. Doğal olarak mesele bizim açımızdan aşmaktır, aşabilmektir. Aşamadık. Aşamadığımız için kırk kırk beş yıl geçmiş, hala daha Fatsa'yı konuşuyoruz. Tabii bu arada bir Gezi de geldi geçti. Gezi'yi de anmadan geçmeyelim. O da küçük bir Fatsa'ydı. Özellikle bir Haziran'la on beş Haziran arasında polisin işgalinden kurtardığımız Gezi Parkı'nın içerisinde aslında bir biz komün inşa ettik. Paris Komünü gibi, Fatsa Komünü gibi bir komün inşa ettik. Hatırlayın o günleri. Sanat, sevgi, paylaşma, dayanışma, laiklik, kamuculuk, sevgi, her şey vardı o parkın içerisinde. Parayı geçersiz kılmıştık. Hiyerarşi yoktu. Ne devlet ne para insanın emrinde bir dünya. Sosyalizm bu zaten. İşte biz on beş gün farkında mıyız bilmiyoruz ama sosyalizmi inşa etmiştik on beş günlük Gezi Parkı'nın içerisinde. O yüzden e, şimdi Gezi de hep direnişiyle anlatılır. Elbette ki bir direniştir Gezi ama sadece bir direniş değildir. Bir kuruculuktur Gezi. O on beş günlük o hayat pratiği bizim açımızdan oldukça önemlidir. O yüzden sevgili arkadaşlar, insanlığın ve bizlerin, hepimizin Fatsa'nın temsil ettiği, Gezi'de de yankısını bulan siyaset tarzına, özüne, felsefesine ihtiyacımız var. Bugünün düzeni ve rejimi içinde Fatsa geçmişten bir iz olarak bir yıldız gibi parlıyor gerçekten. Bunu söylememiz gerekiyor. Geçen katıldığım etkinliklerde söylemiştim. Yine burada da söyleyerek onun dizeleriyle bitirmek istiyorum. Sevgili Emirhan Oğuz'un vurguladığı gibi, çünkü çok güzel anlatıyor. Diyor ki, gideceğimiz yeri biliyoruz. İzleri var bizden önce bırakılmış.
Fatsa fikri geleceğimizin ayak izleridir. Selam ile, saygıyla, sevgiyle.